Damarımda plak var, L D L kolesterolüm kaç olmalı? En sık sorulan sorulardan bir tanesi. Bir kere biliyorsunuz ki biz plaklar olduğunda L D L kolesterol seviyesinden bağımsız olarak, yani bu seviyeye bakmadan mutlaka damarları koruyacak bir ilaç veririz. Bu ilacın ismi de statin. Yani açıkçası şununla uğraşamayacağım. Hocam işte bu ilaçlar için şöyle böyle diyorlar. İşte statin yazan hekimleri firmalar kongreleri götürüyorlarmış. İşte siz o yüzden yazıyormuşsunuz. Hiç böyle şeylerle uğraşamayacağım. Ben bu ilaçların nasıl koruduğunu biliyorum. Kalp damar hastası olup şah damar tıkalı olup bu ilaçları almayanların ne kadar sık tekrar işlem geçirdiğini de biliyorum. O yüzden bu konu ayrıntısına girmeyeceğim. Damarda plak varsa statin kullanılacak. Statinler yani kolesterol yüksekliği için iki tane endikasyonumuz var. Bir tanesi L D L'nin çok yüksek olması, diğeri ise damarda plak olması. Eğer L D L çok yüksekse yaşam tarzı değişikliğine kısmen yanıt verebilir ya da ciddi genetik kolesterol yükseklik varsa yanıt vermeyebilir, ilaç gerekebilir. Ama damarda plak varsa L D L seviyeniz yetmişin altında olacak. İdeali. En azından bir yüzün altında olacak. Hatta bazı yüksek riskli bireylerde elli beşin altında olacak. L D L kolesterol güzel bir şekilde kontrol altına alınırsa damardaki plak kolay kolay büyümez. Damardaki plaklar, bakın şöyle bir damar çizeyim. Plakların biz daha çok stabilize olması, bu plakların yırtılmaması için biz bu ilaçları veriyoruz. İlaçlar vermediğimizde bu plaklar yırtılabiliyor. O zaman ne oluyor? Kriz geçiriyoruz. Pıhtı atıyor. Gerek var mı? Bence gerek yok.